Bu vatan, adam değil mi bunlar?
Terörle müzakere sürecinde halkı ikna için şehir şehir gezen akil insan heyetleri gittikleri her yerde protestolarla karşılanıyor.
Bir avuç çapulcunun
Başbakan Erdoğan bu protestocuları birçok kez çapulcu olarak niteledi.
bir avuç çapulcunun çeşitli illerde akil insanlar heyetine yönelik saldırılarını biz sabırla takip ediyoruz.
B T P Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Hidayet Sarı, terörle müzakere süreci ve akillere protestoları bir basın açıklamasıyla değerlendirdi.
Bakın en son biliyorsunuz Amerika'nın e, Irak'ı işgaliyle birlikte
Profesör Doktor Sarı, sözde akil insanların A K P P K K pazarlığını Türkiye'ye nasıl yutturur şeklindeki propagandaları halkımızın sağduyusuyla ve gerçeği görmesiyle protestolarla karşılanmaktadır dedi. B T P Genel Başkan Yardımcısı, hükümet anayasal suç işliyor dedi ve uyardı.
Kuzey Irak'ta
Teröre çözüm süreci adı altında A K P P K K pazarlığının yapıldığını söyleyenler ve protesto edenler Başbakan tarafından çapulculukla suçlanmaktadır. Ancak Türk milleti gayet iyi bilmektedir ki sözde elçilerle terörist başıyla pazarlık edenler esasında anayasal suç işlemektedir. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nde resmen terör örgütü olarak kabul edilen ve mücadele edilen bir örgütün liderine hiçbir mahkuma verilmeyen bir izinle terör örgütünü ve taraftarlarını idare etme, kontrol etme ve Türkiye Cumhuriyeti hükümetiyle pazarlık etmesine izin verilmiştir. Bu terör örgütüne yardım ve yataklık etme suçudur. Bu nedenle A K P hükümeti P K K ile pazarlık sonucunda esasında anayasal suç işlemektedir. Bu gerçeği gören halkımızın protestosu haklıdır, meşrudur ve ülkemizin geleceği için gereklidir. Bu protestoyu yapanlar çapulcu değil, ülkesi için şehit ve gazi olmayı göze alan, dedesi ve atası şehit ve gazi olan insanların torunlarıdır. Onların emanetini korumak bakımından protestolarını yapmaları vatan ve bayrak sevgisindendir. Terör örgütüyle görüşenlerse esasında gaflet, dalalet ve hıyanet içindedir.